Merhabalar değerli izleyiciler. on dokuz Kasım gününden hepinize sevgiler, selamlar. E, bu pazar e, yine e, Onur Çanakçı ile konuşacağız. Fakat dünkü konuşmamı izleyenler herhalde <laughs> gördüler. E, Onur Çanakçı biraz rahatsızlandı, sesi çıkmıyordu. Hatta ben de dün dedim ki yani sesi çıkmıyor böyle <laughs> falan diye ses geliyor dedim. O da çok gülmüş. Sonra dedi ki abi sesi düzelttim biraz dedi. Konuşacak haldeyim fakat e, birlikte olamadık. O kendi evinden, ben de buradan e, yayını yapacağız. Önce hoş geldin ve geçmiş olsun.
Hoş bulduk Can abi. Herkese iyi pazarlar diyorum. Sesim toparlanabildiği kadar iyi oldu. En azından şu anda derdimi anlatabiliyorum. Sorun yok yani.
Tamam. <laughs> O zaman bugün çok yormadan hemen şeylerden girelim. Bir, geçen hafta ne oldu? Yani euro, dolar, şimdi faizler artıyor. Ayın yirmisi geliyor. Yani işte bu hafta içinde yirmi dördünde mi faiz tekrar artacak mı, aynı mı kalacak bilmiyoruz ama bir şeye geliyoruz.
Evet.
Peki dolara, euroya bakıyoruz, borsaya bakıyoruz. Durum ne? Benim gözlediğim kadarıyla dolarda bir düşüş falan yok. Euro'da da yok. Hatta bu hafta içinde rekor bile kırdılar. Ve borsa, hani borsada diyorsun ya böyle giriyorlar çıkıyorlar, aman küçük yatırımcı dikkat etsin arada ezilmesin diye. Önce bir şu dolar niye faiz arttığı halde bir türlü düşmüyor? Ee, düşürmek için bir şeyler gene yaptıklarını anlıyoruz. Oradan girelim.
Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Bir kere herhangi bir şekilde ne dolar ne euro adil değerinde olmadığı için ve biz bu faiz artırma işini çok geç kaldığımız için dolar tepki vermiyor. Küresel piyasalarda doların değer kaybetmesine karşı Türkiye'de hala ihtiyaçlardan dolayı dolar artmaya devam ediyor. Ve biz de baskılamaya devam ediyoruz. Neden? Çünkü temel gıda maddelerimizi dahi dışarıdan ithal eder durumda olduğumuz için bir dolar ihtiyacımız var. Yaklaşan kısa vadeli dış, dış borçlarımızdan dolayı, kısa vadeli borçlarımızdan ve cari açıklarımızdan dolayı dolar ihtiyacımız var. Merkez Bankası'nın eksi altmış beş milyar dolara yaslanan e, eksi kasasından dolayı dolara ihtiyacımız var. Piyasadaki dış borçlanmalar için dolara ihtiyac-, kısacası bizim dolara ihtiyacımız bu kadar yoğun oldukça Türkiye'de doların düşme imkan ihtimali yok. Ancak siz ne yapacaksınız? Hep aynı şeyi söylüyoruz. İhracatı arttıracaksınız. İşte, e, dengeyi sağlayacaksınız. Üretime geçeceksiniz. En azından temel gıda maddelerinde buğdaydı, samandı, arpaydı. Bu tarz şeylerde, e, dışa bağımlı olmayacaksınız. Sırbistan'dan et ithal etmeyeceksiniz. E, bunları yaptığınız zaman bir şekilde sizin dışarı giden paranız, dolar ihtiyacınız azalacaktır. Yani dengeye gelecektir. Ama kalkıp da dış gezilerle kapı kapı gezerek doları düşüremezsiniz. Mehmet Şimşek yanlış bir şey yapmıyor. Mehmet Şimşek doğru bir şey yapıyor. Ama o kadar yanlışın arkasından, hani diyoruz ya üç yanlış bir doğruyu götürür. Ya yirmi otuz tane yanlış var, o doğruyu silip süpürüyor yani.
Ondan dolayı da yapılan yanlışlar Mehmet Şimşek'in rasyonel politikalarına engel oluyor aslında. Çünkü neden? Mehmet Şimşek dışarıda çok güzel bir e, reputasyon hazırlıyor. Çok güzel bir sunum hazırlıyor. Diyor ki bakın güvenin, istikrar olacak. Gelin diyor borsada e, tahvil alın, işte çok e, uygun bir şekilde alacaksınız. Yüksek kazançlar elde edeceksiniz. Çok kıymetli şirketlerimiz var. Gelin girin. Bakın borsa ikidir deniyor, sekiz bini kıramıyor. Neden? Çünkü yabancı yatırımcı yok. Kendimiz çalıp kendimiz oynuyoruz içeride. Ondan dolayı da ben aynı şeyleri e, söylüyor gibi ama insanlara hep e, uyarıyorum bu yönde. Lütfen e, tam olarak mahiyetini anlamadan e, borsaya bir hedefiniz, bir rehberiniz olmadan e, şey yapmayın. Çok fazla e, müdahil olmayın diyorum. Hafta aslında sakin geçti piyasalarda. Sadece Amerika'dan gelen verilerin haricinde Avrupa'daki durgunluğun bizim ihracatımızı çok ciddi bir şekilde etkileyeceğini görüyoruz. Avrupa'da ticari anlamda çok ciddi bir durgunluk var. altı nokta sekiz oranında ve bu kesin ve kes Türkiye'deki ihracatı etkileyecek. Nasıl? Bugün siz bugün ithal et, ettiğiniz ürünler yarı ve yardımcı mamulleri işliyorsunuz ve ihraç ediyorsunuz Avrupa'ya ve en büyük ihraç e, yeriniz sizin Avrupa. Avrupa'daki bir durgunluk sizin ihracatınızı etkileyecek. Bu da dolar girişini önümüzdeki aylarda düşürecek gibi gözüküyor. Bununla ilgili bir tedbir var mı? Bir tedbir gözükmüyor. Mehmet Şimşek doğru yolda diyorum ısrarla üstüne basa basa ama Mehmet Şimşek'in ne kadar daha enerjisinin kalacağı e, şüpheli. Hani şey yapmak lazım, enerji diye <laughs> bağırmak lazım Mehmet Şimşek arkadan belki e, bir şey olsun diye böyle hani e, güç olsun diye. Onun dışında Mehmet Şimşek'in kolay kolay e, Türkiye'ye istediği anlamda bir şey getirebileceğini, kaynak getirebileceğini bu şartlarla düşünmüyorum. Çünkü siyasi otorite bunun önüne geçiyor şu anda. Yapılan hamleler, yapılan icraatların hepsi şu anda bunun önünde. Yani Mehmet Şimşek gidiyor, birilerine bir şey anlatıyor. <coughs> Özür diliyorum. Birilerine bir şey anlatıyor para bulabilme adına. O anlattığı şeylerin arkasından bir bakıyorsunuz bambaşka bir e, siyasi söylem ortaya çıkıyor. İşte yok rezerv bölgeydi, yok bilmem neydi. Şimdi insanlar şunu soruyorlar Can abi, özellikle diyorlar ki bu işte şu anda özellikle sosyal medya fenomenlerine yönelik kara parayla alakalı olarak bir çalışma var ve üzerine çok e, fena bir şekilde gidiliyor. Bu kara listeden çıkmamıza engel şey mi diyorlar, etkin olacak mı? Şimdi şöyle, e, bunun bir kere gri listeden, özür dilerim kara listeden dedim, gri listeden çıkmamıza etkin bir çözüm olacak mı? Siz önce ülkeye girişi keseceksiniz. Net hata ve noksan diyoruz ya, kaynağı belirsiz finansman. Siz önce girişi keseceksiniz. Yani iki bin yirmi iki senesinde yaklaşık otuz otuz bir milyar, otuz iki milyar net hata ve noksan kalemi var. Yani kaynağı belirsiz finansman var.
iki bin yirmi üçte yirmi yirmi beş milyar dolar civarında bir net hata noksan kalemi var. Yani kaynağı belirsiz finansman. Siz ülkenize yirmi otuz milyar dolar civarında bir kaynağı belirsiz finansman dediğimiz net hata ve noksan kaleminin girişine izin verip de sonrasında içeride yüz elli iki yüz milyon T L'lik kara para operasyonuyla gri listeden çıkamazsınız. Önce
Zaten yani o bana çok şey gibi geliyor, komik gibi geliyor. Yani böyle e, önce tabii her şimdi bu konu e, ekonomistler arasında konuşulmuyor. Vatandaş arasında konuşuluyor. Bu Dilan Polat ve ona benzeyenler.
evet.
Ve işte orada dolaşan para, en yüksek para bu bir şey de Dilan Polat. İşte beş yüz milyon dolar diyorlar.
O kadar.
İşte böyle bir, ya bir hesabı vuruyorum. Şey beş yüz milyon lira diyor. Ben yirmi milyon dolar bile değil.
Evet.
Hani bir milyar dolar, bir milyar lira olsa otuz milyon dolar.
O kadar. Yani
Hani öbür tarafta dediğin gibi otuz milyar dolar girmiş.
o kadar.
Burada biz otuz milyon dolardan muazzam yolsuzluk çıkarıyoruz. Arkasında kim var o da belli değil ha. Yani bunlar kimin parasını aklamışlar?
Tabii.
Bu belli, bir, bir arada vurgun yapmaya çalışıyorlar. Tabii ki önlenecek, tabii ki cezalarını çekecekler ama hani öbürünü kapatıyor.
Tabii ki, tabii ki çekecekler.
Şimdi e, şeylerden borsada hani düşme bir türlü çıkamıyor diyorsun. Çekilen var. Sade borsa gibi değil ama. Türkiye'de son on gün içinde baktığımızda çok ciddi yatırımlar geri çekildi. Ama bana göre en önemlilerinden biri Koç grubunun e, aşağı yukarı bir milyar iki yüz milyon dolarlık bir yatırımdan vazgeçtiler.
L G dolar. bir milyar dolar.
Mazda Türkiye'deki operasyondan çekildi. Ama hepsinden öte bir British Petroleum, yani B P diye bildiğimiz e, akaryakıt dağıtım sistemi, petrol şirketi Türkiye'deki bütün e, bayilerini devretti, haklarını devretti, gitti.
Aynen.
Şimdi İngilizlerin çekilmesi bana çok tuhaf geldi. Yani B P, İngilizlerin o hani diyorlar ya e, hani güneş batmayan imparatorluk. İşte bu güneş batmayan imparatorluk dedikleri her bölgede B P ile girer bunlar. B P'yi ilk defa geri çekiyorlar. Yani bunlar da tuhaf geliyor. Ne diyorsun? Hani niye çekiliyorlar? Mesela Mazda zaten araba üretmiyor ama yani satış operasyonundan çekiliyor. B P e, istasyonları devrediyor. Koç grubu hani o kadar elektrikli araba diye şişiriyorlar ya, TOGG'u yaptık, şunu yap. E işte ona batarya üretecek mesela. Vazgeçtim diyor. Bunlardan bakınca Türkiye nasıl gözüküyor?
Şimdi zaten aslında hani diyorlar ya dışarıdan bakınca Türkiye nasıl gözüküyor'un aslında cevabı bu. Yani insanlar Türkiye'de uzun vadeli bir ışık görmedikleri için, bizim geçen tarif ettiğimiz gibi bir ışık olmadığı için e, herhangi bir şekilde Türkiye'de üretimde kalma yoluna gitmek istemiyorlar. En basit örneği şöyle bir şey söyleyeyim. Kafada biraz daha net anlaşılacak. Şu anda ülkemizdeki bankaların yüzde yetmişi, yüzde yetmiş beşi yabancı. Yabancı bankalardan oluşuyoruz. Şimdi şöyle bir şey var ki en yüksek likiditeye sahip kağıtlar kimin kağıtları?
Bankaların kağıtları, ellerindeki likitle ile alakalı olarak bankaların kağıtları çok yüksek bir likiditeye sahip olan e, şeyler, e, kağıtlar, firmalar daha doğrusu. Şimdi burada baktığımızda üç yıldan beri B D D K bizim buradaki yabancı şirket bankalara özellikle çok büyük bir baskıda bulunuyor. Gelin burada diyor sermaye artırımına gidin. Bakın sermayenizi arttırın diyor. Yani para getirin. Bugün Türkiye'de yerleşik olarak duran üç seneden beri yabancı bankalar Türkiye'de sermaye arttırmıyorlar. Sermaye artırımına gitmiyorlar. Şimdi siz İngiltere'nin bir bankası burada sermaye artırımına gitmezken veya İspanya'nın işte B B V A var, Garanti Bankası, sermaye artırımına gitmezken bir İspanyol veya bir İtalyan veya İngiliz şirketinin Türkiye'ye yatırım yapacağını düşünüyorsunuz. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bizim örnek veriyorum hangi bankamız? A Bank diyeyim. Hani A Bank derken A Bank olarak söylemiyorum. İlk harf olduğu için söylüyorum. Ee, işte Kazakistan'da e, bakıyoruz adam oraya bir yatırım götürmüyor. Bir sermaye artırımına gitmiyor. Ben bir ülke vatandaşı olarak herhangi bir ülkeye eğer e, bir fon götüreceksem, bir yatırım yapacaksam önce orada benden önce gitmişlerin yolunu, izini e, gözlerim. Ne yapmışlar diye. Şimdi adam bakıyor İngiliz, aa, Türkiye'deki İngiliz bankalar sermaye arttırmıyor. Niye arttırmıyor acaba? Bir araştırır bunu. Bir soruşturur. Yani sen daha burada üç senedir bankaları sermaye arttırımına ikna edememişsin. Para getirmeye. Ki bu adamlar buradan nasıl büyük paralar kazandıkları halde getirmiyorlar bunu. E sen kalkıyorsun şimdi L G gidiyor. Koç'la beraber istemiyorum diyor, yapmıyorum diyor. Mazda kapatıyor. İşte e, B P'ler devrediyor. Bu aslında ne biliyor musun Can abi? İnsanlar yavaş yavaş ülkeden umudunu kesiyor. Yani bunu biz anlatıyoruz ama biz bunu her anlattığımızda hain ilan ediyoruz, vandal ilan ediyoruz. Hani diyorlar ya, şimdi Gaye Erkan söyledi işte masamda milyar dolarlık yatırımlar var. Ya boş versen önce elindeki milyar dolarlık yatırımları tut. Boş ver masandakileri. Sen, sen piyasadakileri tut önce yani.
Ama önce bak şimdi bu noktada şu geliyor aklıma. Tam e, ne olduğunu tam anlamadığım bir konu. E, sen de anlattın burada. E, ama şimdi yeni bir aşamaya geldi. C D S puanı diye bir şey var. E, hani bu borçlanmada sigorta sistemi.
Evet. Evet. Evet.
E, geçen iki üç program önce konuştuğumuzda bu oran çok yüksekti. Şimdi Mehmet Şimşek diyor ki C D S puanımız diyor, yani şey oran çok düştü.
üç yüz ellinin altına düştü diyor.
Yani makul hale geldi. Bu da işte Türkiye'ye yatırım yapılabileceğini gösteriyor. Peki buna rağmen ne oluyor? Yani mesela C D S puanımız niye düştü? Hani olumlu, yani düşmek olumlu değil mi? Yanlış bir şey söylemeyeyim.
Şimdi, şimdi şöyle, C D S dediğimiz şey Credit Default Swap. Yani bizim risk primimiz, sigorta primimizdir. Hani buraya yatırımdan ziyade özellikle Türkiye'ye Türkiye'ye para ararken bir para buldunuz mesela.
Hmm.
Şu anda C D S o üç yüz elli diyelim. Para bulduk yurt dışından. Kaçla bulduk? yüzde onla bulduk.
üç yüz elli olan C D S'imiz üç buçuk olarak sigortamıza yansıyor. Yani üç buçuk puan daha biniyor yüzde on üzerine. Biz yüzde on üç buçukla borçlanıyoruz. Bugün yabancılara baktığınızda bu yüzde birlerdeyken, sıfır yetmiş beşlerdeyken bizimki üç buçuk.
Hı.
Yani hani şöyle söyleyeyim ben. Hani diyorlar ya insanları enflasyon altında ezdirmeyeceğiz. Bizim küsuratımız kadar, virgül sonramız kadar Avrupa enflasyonla mücadele ediyor. Veya Amerika ve rahatsızlar bundan. Ama Mehmet Şimşek eski dönemi söylüyor. Eski dönem derken bundan bir sene önce C D S'imiz binlere vurmuştu. Binlere, dokuz yüzlerdeydi.
Hı.
Ama neden? Çünkü heterodoks yaklaşım. İşte biz faizi düşürüyoruz. Biz N A S diyoruz, N O S diyoruz diye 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 insanların güvensizliğini tavan yaptırdılar. Biraz normal hareket ettiğinizde piyasalar bunu algıladığında sizin normal adım attığınızı sigorta priminizde düşürüyor. Yani şöyle söyleyeyim. Siz bugün bir sigorta şirket, sigorta şirketinden sağlık sigortası yaptırıyorsunuz. Vücudunuzdaki hastalıklar çoksa size prim şeyinizi, priminizi kırk bin çıkartıyor. Örnek veriyorum. Ama hastalıklarınız geçiyor.
Hı hı.
Biraz daha iyi olma yolundasınız. Bir sonraki sene on dokuz bin çıkartıyor. Neden? Çünkü hastalık riskiniz. Geçen sene Türkiye'nin özellikle Mehmet Şimşek öncesindeki dönemde e, o şey neydi gözleri projektör, projektör bir yani Nebati projektör zamanında e, berbat durumdaydık. Yani C D S'imiz dokuz yüzleri geçmişti. Çünkü neden? İnsanların güveni yoktu Türkiye'ye. Bak yüzde onla borçlan dokuz puan da sigorta primi var, yüzde on dokuz.
E peki şimdi bu güven mi arttı?
Böyle para yok.
Yani bu neye göre oluyor?
Güven artması değil.
Kim güvenmeye başladı?
Normale döndü.
Niye para gelmiyor?
Normale doğru adım atmaya başladık. Bakın bu bizim yurt dışından gelecek insanlarla alakalı bir şey değil C D S. Bizim dış borçlanmamızdaki bizim e, sigorta primimiz. Yani bu C D S evet. Yani diyor ki bu adam parasını ödeme ihtimali belirli, belir, belirdi diyor. Hani anlatabiliyor muyum?
Ha.
Bu dış ya, gelecek parayla alakalı bir şey değil. Yani bunu yabancı gelirken ödemiyor. Biz diyelim ki ben bir şirketim var. Yurt dışından borçlanıyorum. Onun e, sigorta primi olarak ödediğim para. Yani yabancı yatırımcının Türkiye'ye gelmesiyle alakalı bir şey değil C D S. C D S değil.
Ha, ona, ona bir artısı eksisi yok. Bize yüklenen bir şey bu.
Hayır. Sa- evet sadece diyor ki evet Türkiye'ye giden para ödenebilir olarak görüyoruz şu anda diyor. Daha ödenebilir görüyoruz diyor yani. Hani C D S düşerken Mehmet Şimşek de onu söylüyor. Hani Avrupa'nın bakış açısı daha normalleşmeye başladı diyor. Veya dünyanın. Evet doğru, daha normalleşmeye başladı. Geçen sene bizim sigorta primimiz elli bin lirayken altmış bin lirayken şu anda bakıyor o adam biraz yürümeye başladı. Hani sekerek de olsa böyle yürüyor yavaş yavaş. Tay tay da olsa yürüyor. Tamam diyor bak geçen sene bu adam yatalaktı. Ayağa kalktı yürüyor. Hani eğer destek olunacak bir şey varsa olalım. Ama hemen arkasından tak siyasi otorite biniyor üstüne. Tam destek olacakken adamın böyle omuzuna bir basıyor. Adam böyle oluyor bir anda o yürümeye başlayan adam. Mehmet Şimşek'in sorunu bu aslında. Toparlanamıyor işte onu söylüyorum. Hani ne olursa olsun bir şeyler yapıyor. Gerçekten iyi bir şeyler yapıyor bu adam.
Ama dönüyor sürekli siyasi otoriteden dönüyor. İşte ne oldu şimdi? Rezerv bölge hala konuşuluyor. Bak şimdi başımıza nasıl işler açacak bu rezerv bölge olayı bizim. Hala insanlar farkında değiller ne olduğunu. Rezerv bölge bakın nasıl. Yani yarın öbür gün örnek veriyorum. Hani bambaşka bir yere de çıkabilir bu rezerv bölgenin piyangosu. Önümüzdeki günler buna gebe. İşte yabancılar da takip ediyor bunu. Şimdi ne oldu mesela? Mehmet Şimşek geldiğinden beri Körfez ülkelerini gezdi. Ki Mehmet Şimşek Batı sermayesini Türkiye'ye çekmek için şu anda o koltukta oturuyor. Doğru mu? Körfez ülkelerini gezdi.
E tabii.
Hiçbir şey elde edilemedi. Hakan Fidan imza attı. Arkasında Cumhurbaşkanıydı. elli nokta yedi milyar dolarlık imza atıldı dendi. Burada halaylar çekildi. Bitti artık her şeyle. Normale girdik diye. Ondan sonra ne oldu? Bir kuruş gelmedi. Ondan sonra çıktı Amerika'ya gitti. Sonra Paris'e gitti. Sonra Londra'ya gitti. elli dokuz bin kilometre yol yapmış Mehmet Şimşek. Göreve geldiğinden bu yana. elli dokuz bin dolar para gelmedi ama Türkiye'ye. Sadece dokuz yüz elli milyon dolar bir dış borçlanmaya gidildi. O da Dünya Bankası'ndan. Yani Mehmet Şimşek'in gezdiği maliyet çıkmadı, öyle söyleyeyim yani. Artı bunu niye arıyoruz biliyor musun Can abi? iki yüz on bir milyar dolarlık kısa vadeli borcumuz için arıyoruz. İlk defa tarihimizde ilk defa faiz, ödediğimiz faiz ana parayı geçti. Bak, ödediğimiz faiz, dış borçlanmada ödediğimiz faiz ana parayı geçti. Faize savaş açan A K P'nin döneminde faiz ana parayı geçiyor. Faize savaş açan A K P'nin döneminde parayla, faizle para satan bankalar en yüksek kar marjına sahip kurumlar oluyor. Sen nasıl faize bu kadar savaş açıyorsun, bir de bize göster. Şimdi önümüzdeki günlerde tekrardan bir faiz artırımına gidilecek. Belki beş yüz baz puan daha artırıp yüzde kırka çekecek. Ne olacak? Sene sonundaki enflasyon yüzde seksen, yüzde kırk negatif reel faiz. E bankaya koyduğun yüz liranın kırk lirası eridi demektir. Bu da TÜİK enflasyonuna göre. E N A baktığın zaman zaten ölmüşsün. E N A baktığın zaman zaten ölmüşsün. Ama Mehmet Şimşek diyorum ya, bir şekilde doğru bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bakın Gaye Hanım'ın demeçleri zaten o e, talihsizdi bence, masamda duran milyar dolarlar da. Mehmet Şimşek doğru bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama eğer arkadan destek verilmezse bu yaptığı şeylerin gördüğümüz üzere altı aydan beri neredeyse bir, bir şekilde bizim piyasalarımıza bir yansıması olmuyor. İşte neydi o bakan, e, biraz önce konuşuyorduk bu hafta şeyi söyleyen
Ha, şeyi mi diyorsun? Vedat Işıkhan bu.
Vedat Işıkhan.
Hı. Ha, ona da gelelim. E, o da son konumuz olsun. Çünkü çok önemli o da.
Yani e, Vedat Işıkhan ne dedi? Türkiye'de açlık sınırının altında yaşayan insan neredeyse yok denecek kadar az dedi. Şimdi ben merak ediyorum ya, bu insanlar nerede yaşıyorlar? İşte halkın sesine, halkın nefesine kulaklarını tıkamak dedikleri şey bu Can abi. Yani halkın ne yaptığından haberi yok. Ben bunu söyleyen insanın cuma günü bir cuma pazarlarından sonra akşamüstü bir pazarlara gitmesini öneririm ya.
O yaşlı insanların, o e, insanların düzgün giyimli insanlar da var işlerinde. Gidip e, çarık çürük şeylerin, sebzelerin, meyvelerin daha ucuza alınması için e, gece vaktini kapanmayı beklediklerini bir görsünler. Kalkıp da Gazze'ye, Gazze'deki e, şimdi hastalar Türkiye'ye gelecekmiş işte yardım için. Gelebilir, hiçbir sorun yok benim için. Yani yardım için böyle bir şey yapılacaksa gelsin. E, sonuçta insani bir şeydir bu. Ama sen ülkende Marmaray'da, metrobüste valilik izniyle diye bir anneye el açtırdığın zaman o bebek de bizim ülkemizin bebeği. O ülkenin bebeği, o ülkenin vatandaşı. Bizim evladımız, o S M A'lı çocuk. Önce sen kendi S M A'lı evlatlarına sahip çıkacaksın. Ondan sonra başka ülkelerdeki paran varsa diğer ülkelerdeki hastalara destek olmak için bir çaba sarf edeceksin. Hani halk dilinde söylemek gerekirse buna el iyisi derler. Önce kendi içindeki, hanenin içindeki sorunları, hanenin içindeki sağlık sıkıntılarını çözeceksin sen. Yani biz bunlardan çok iyi durumda değiliz ki kalkıp da oradaki adamları tedavi ettirelim. Sen bugün bazı kanser hastalarının bazı ilaçlarını veremeyebiliyorsun. Sen bugün yaptığın tedavilerde insanları bazen e, aylarca kuyruğa mahkum edebiliyorsun. Eskiden kuyruk kapının önündeydi. Şimdi kuyruk internette. Al bakalım bir tomografi kaç ay sonraya veriyor? Al bakalım M R kaç ay sonraya veriyor? Ha, görelim şimdi bunları. Ya bunların hepsini e, alt alta üste koyduğumuz zaman o e, beyefendinin dediği işte açlık sınırının altında yaşamıyor. Bu ülkede beyefendi aslanlar gibi yüzde altmış beş, yüzde yetmiş açlık sınırının altında yaşıyor. Çünkü bugün açlık sınırı
Hayır, şunu görmüyor ya da yani şuradan kandırıyorlar. Ka- karın doyurmayla normal bir e, yurttaş olarak yaşama farkını e, ortadan kaldırıyor. Yani karnı doyar kardeşim. Yani bir, bir, sokaktaki yaprakları kemirsen, ağaç yapraklarını kemirsen de karnın doyar. Yani karın doyurmak bir e, lütuf da değil ya da bir şey de değil. Hani tamam işte kardeşim karnın doydu daha ne istiyorsuna getiriyor. Bu korkunç bir şey.
aslında Denizli milletvekili
E, kendi yani kendi rakamları da gösteriyor. Asgari ücretin üzerinde açlık sınırı. Ya asgari ücret alan zaten eğer başka bir yerden kazancı yoksa ya da işte evde başka biri daha çalışmıyorsa açlık sınırının altı. Ama yani kandırmacayı şöyle yapıyorlar. Karnın doyuyor mu kardeşim? Başını sokacak evinde var mı? Var. İşte ama ne oluyor? Benim vatandaş bilincim tümüyle ortadan kalkıyor. Talep etmiyorum, şükrediyorum, bunu bulamayan da var diyorum, daha ne yapsın diyorum. Ve bu politika üzerine tepiniyorlar. Sonra bakıyorsun el alemin beş yüz milyarlık borcu, vergi borcu mesela bir kalemde silinebiliyor. Halbuki onu sileceğine o beş yüz milyarı bu insanlara bir şekilde adil biçimde dağıtabilse durum çok daha güzel olacak.
Can abi beş yüz milyarı geçtim, silinmeyi geçtim ben. Hani şurada sekiz buçuk milyar lira için bir nokta yedi milyon çalışan emekli demiyorum. Çalışmak zorunda olan emeklimizi mağdur ettik.
Sayın Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları, bakanlar, çalışan şu andaki aktif olan milletvekilleri, bunların hepsi o beş bin liralık emeklilik ikramiyesinden faydalanabiliyorlar. Ama çalışmak zorunda olan vatandaşlar faydalanamıyor. Şimdi e, bu komik değil mi? Yani acı değil mi daha doğrusu aslında?
Çok komik tabii.
Acı değil mi? Hani e, ne kadar acı bir şey değil mi? E, Şahin Tin, Denizli milletvekili, A K P'li ne dedi? Kuru ekmek yiyorlarsa aç değillerdir dedi.
E işte ha, onu söylüyorum.
Bu, bunlarda yüz değişiyor.
Aynı mantık.
Yüz değişiyor, zihniyet aynı. Hani diyor ki mi, midelerin suyunu alırlarsa sorun yok diyor yani.
Ya bak, bak şimdi çalışana vermiyor şeyi. Şimdi kendimi koyuyorum ortaya. Kardeşim tamam ben de emekliyim, çalışıyorum. Emekli maaşının bana zaten yetmesi mümkün değil. Gene kendi işimi yapıyorum. Gene zihnimle, aklımla, beynimle iş yapıyorum. Ama bunu yaparken bir, vergimi ödüyorum. İki, bana hiçbir faydası olmamasına rağmen S S K primini ödüyorum ben. Yani benim çalıştığım gazete benim adıma sigorta primi ödüyor.
Aynen öyle.
Fakat bu benim mesela maaşıma eklenti olmuyor. Yani daha önce ödenmiş olan primlerinden hak kazandığım emekli maaşını alıyorum. E peki şimdi ne olacak? E şimdi de ödüyorsun. Ve ben bundan yararlanamıyorum ama bana diyor ki çalışıyorsun, ekleme ikramiye yok. Yani böyle bir, sanki bir lütuf biliyor musun? Emeklilik lütuf. Tayyip Erdoğan lütfetmiş, çalışmayan emeklilere verin kardeşim. Çalışanlar onlar zaten paralarını kazanıyor diyor. Ya böyle bir mantık olur mu? O zaman benden niye vergi ve sigorta alıyorsun?
İşte yani böyle bir şey yapacaksa da Sayın Cumhurbaşkanı'ndan şunu beklerdim.
Heh.
Ben dahil olmak üzere hiçbir e, bürokrat, işte milletvekili veya bakan, bakan yardımcısı da bunlardan faydalanmayacak demesini beklerdim. E, böyle bir şey yaptılar mı da duymadım ben. Yaptılarsa da bilmiyorum.
Ama onları çalışıyor kabul edebilir şimdi bakanları. Yani emekliyse çalışıyor kabul edebilir.
Yani evet.
Bakanlık yapıyor ya, bir maaş alıyorlar devletten.
İşte yani hani işte diyorum ya, yani olabilir ama işte her şey Türkiye'de milletin sırtında Can abi. Bakın bunlar sadece ha yani biz bugün vergilerimizle, bakın her ülkede bir tane bir kaynak var.
Ha, önemli olan o işte.
Amerika'da otomobil, Almanya'da otomobil teknolojisi var. İşte Amerika'da teknoloji var. Ee, diğer tarafa bakıyorsun iş gücü var. Bazı taraflara bakıyorsun farklı bir şey. Bizde ne var? Araplarda ne var? Petrol var, doğalgaz var Rusya'da. Bizde bizdeki saltanat vergilerle yaşanıyor. Bunu söylemeye çalışıyorum ısrarla. Yani bir kaynağımız yok. Biz, ya bizdeki kaynak alın teri. Bizdeki kaynak vatandaşın alın teri. Bunu anlatmaya çalışıyorum insanlara. Petrol değil, doğalgaz değil, otomotiv değil, üretim teknolojisi değil. Bizde bu iktidara yaşatılan saltanat vatandaşın alın teridir ya.
Ve insanlar bunu sorgulamıyor. Ben bir odamı ısıtamazken niye bin yüz odalı odayın, odayı ısıtmak için vergi veriyorum bu şekilde demiyor. Neden motorlu taşıtlar vergisini iki kere ödüyorum demiyor. Ya kardeş sen çocuğunu soğukta tutuyorsun evde. Yakmıyorsun kombini. Kalorifer peteklerini küçültüyorsun. Ama bin yüz odalı odayı, sarayı ısıtabiliyorsun. Veya lüzumsuz giden arabaların benzinlerini ödüyorsun. Bakıyorum şöyle geçenlerde Haliç Kongre Merkezi'nin önünde kimin eskortlarıydı bilmiyorum. Bir sürü şey araç, on beş yirmi tane, hepsi çalışıyor. Saatlerce. Yazın kliması açık olsun diye, kışın kaloriferi yansın diye. Saatlerce on beş yirmi araba takır takır çalışıyor. Ama sen gidiyorsun iki yüz liralık benzin alıyorsun arabana. yüz liralık benzin alıyorsun ki ya beni en azından bir iki gün götürsün diye. Ama o verginle, o verginle kalkıyorsun on beş yirmi arabayı hiç durmadan çalışacak şekilde finanse ediyorsun. Bunu ne zamanki vergilerimizi, ne zamanki alın terimizin verildiği yerleri sorgularız, işte o zaman gelişmekte olan değil, gelişen ülke olma yolunda ilerleriz.
Zaten gelişme o işte. Peki daha fazla yormayayım seni de çünkü yani konuştukça sesin yavaş yavaş <laughs> kısılıyor gene.
Estağfurullah.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, uzaktan da olsa bu hafta da yalnız bırakmadın beni. Ee, evet değerli izleyiciler, Onur Çanakçı ile bu haftaki sohbetimiz de burada sona eriyor. Ee, yarın sabah tekrar sizlerle birlikte olacağım saat onda. Kaçırmayın diyorum. Ee, gündem çok yoğun, özellikle Erdoğan'ın Almanya gezisi. Ee, hiç bizim haberimizin olmadığı, son anda ortaya çıkan Eurofighter uçaklar ve onlarda da hüsrana uğranılması, onlarla ilgili ve yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Ee, hepinize tekrar iyi pazarlar diliyorum. Hoşça kalın. Hoşça kal Onur.
İyi pazarlar diyorum Can abi.